Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Odalar boş değil. Odalar boşalana kadar şöyle bir parkur yapalım. Hatta ben sizi gizli mekanıma götüreyim. Oyuna başlamadan önce şuraları bir göstereyim. Oyunun şu şeyinden naime çık. Aşağı ışınlamasından nefret al işte. En iyisi boş ver. İn lan. Heh. Bakalım boşalmış mı? Şöyle oyunun sesini biraz açayım. Tamamdır, bu kadar iyi. Evet, boşalmış. Hemen gireyim. Şunu da şuradan kapatayım. Heh. IP adresini isterseniz açıklamada yazın. Ben size vereyim. Fakat 12.1 için IP adresi. Şarjım da bir yerinden bir çıkıyor bir geliyor ya. Şöyle bir kıralım. Al işte. Bu arada skinimi değiştirdim. Yeni skinim Franklin. Arka abi. Bu şarj niye böyle yapıyor ya? İnşallah şimdi yapmaz. Şöyle bir team yazalım. Tema yazdım. Abi şu şarjımı değiştireceğim ya.
Şunu şöyle üste alayım da. Kapanır. Kapanır, neyse orada dursun. Birazdan 30 saniye kalır. Burası neresi ya? He tamam. Ben direkt şu vinçin arkasındaki chest'e gideceğim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şurada. Şöyle. Şurada. Heh, aynen şurada. Şurada bir tane var. Ona gideceğim. Birazdan başlar oyun. Onu aldıktan sonra direkt yardıracağım. Heh, başlıyor bile. 2, 1, go. Koş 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 koş. Al bunu. Şunu da al. Hatta bunu bırak, bunu al, bunu al, bunu al. Tamam, giyineyim arkadaşlar ben şunları. Giy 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 giy. Kaç. Şurada da bir tane vardı herhalde, aynen. Buraları biliyorum. Aha, diamond. Kılıç. Şunu, şunu, şunu. Tamam. Tamam, güzel giyindik. Bir diamond daha olması lazım burada. Diamond kılıç yapınca hayatlarına kayacağım. Diamond'ın nerede olduğunu bildiğim için hiç buradaki chestlere bakmadan direkt ona gideceğim arkadaşlar. Bir de gecenin geç saatler olduğu için bağıramıyorum. Şu tarafa doğru yardırayım. Buzlar burada mı? Tamam. Şuna bakayım. Hazır bulmuşken taş balta daha güçlü. Stick. Alacağım başka bir şey sanırım yok. Hop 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 hop. Buzda da maşallah mübarek uçuyor ya. Chestleri kontrol etmiyorum. Direkt oraya gideceğim. Şuradaydı herhalde sanırım. Heh, aynen abi. Teamler kaç? Kaç bunlar team. Şimdi bana dalarlarsa ikisini birden alamam. Biri hadi neyse de ikisini Bir de hacklermiş. Önüme çıkıyorlarmış, beni öldürüyorlarmış, uçuyorlarmış. Geliyorlar mı ki lan bunlar? Ha, gelmiyorlar, iyi. Şöyle arkalarından dolaşarak gideyim bari ben. İnşallah Diamond'ı almamışlardır. Bu arada videodan dolayı oyun kasıyor olabilir. Size nasıl görünüyor bilmiyorum. Yani bunun için özür dilerim. Şuraya gideyim de. İnşallah adam gibi bir şey apple. Stick. Bok çıktı. Bok çıkacağını biliydim. Burada da var. Ok fırlatamadığım için okları almayacağım. Burası değildi galiba ya. Burası mıydı ki? Allah Allah. Yok pardon, burası değildi. Evet, burası değildi, tamam. Hatırladım. Şurada da chest var. Chestleri çok açığa koymuşlar ya. Chain daha güçlü. Ne taraftaydı o taraf orası ya? Neredeydi ya? Aynen, chest manyağı oldum. Tabi de o diamond'ı bulsaydım çok süper harika ötesi olacaktı da burada değildi orası ya. Herhalde şurası mıydı? Heh, tamam, buldum. İnşallah diamond'ı almamışlardır. Da diamond neredeydi? Şurada chest var da öbür taraftan mı çıkacağız? Burada crafting de var. Ha, şurada da var. Herhalde bundaydı da al. Aha. Tamam. Kamiller almamış. Crafting neredeydi? Diamond kılıç yapınca bunların hayatına kayacağım. Crafting neredesin?
Crafting neredeydi ya? Beyler. Crafting table'ın yerini unuttum. Burada değil miydi? Buradaydı. Neyse şu kamyonun içine bir bakalım da. Beyler crafting'i bulamıyorum, iyi mi? Burada mıydı? Allah Allah. Ortaya gitmekten korkuyorum. Öldürecekler diye. Yapacak bir şey yok beyler. Sonuçta diamond kılıç diye kaşınan bendim. Şuralara bir bakayım da yine de. Beyler diamond kılıç yaparsam çok güzel olacak ya. Aha. Kimse yok, hemen yapıp kaçacağım. Tamam. Hayda. Kaç. Aldı mı? Almadı. Çok güzel. Şimdi. Şimdi hayatlara kayma vakti. Bir de iron ayaklık bulsaydım. Şuraya bakayım da. Vallahi bundan sonra bütün chestlere bakacağım iron ayaklık bulmam için. Abi inşallah çıkar buradan. Çıkmadı. Şöyle gidelim de belki çıkar. Ha, şurada da chest var. Heh, çıktı, tamam. Beyler şimdi gelsinler. Aha, tam da buldum beyler. Şansı görüyorsunuz değil mi? Evet. Hadi gel. Abi lava düşeceğim, lava düşeceğim. Hayvan hayvan hayvan. Hayvan. Ha, birini yatırdım.
Oo, aha bunu da yatırdım. Beyler ben kazandım. İlk ben öldürdüm. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor beyler, ne oluyor? Abi. Birinci olmak çok güzel bir zevkti. Diamond balta yapmak çok güzel bir zevkti. Sonra efendime söyleyeyim. Iron set dizmek çok güzel bir şeydi, duyguydu. Adamları yenmek çok güzel bir duyguydu. Zaten 3 kişi kalmıştık. Ama çok pis geçirdi bana ya. Abi ne oluyor? Oyunun şu hataları var ya. Sen niye bana benziyorsun he? Sen niye bana benziyorsun? He, sen niye bana bakıyorsun öyle tip tip? Oyunun şu hatalarından gıcık kapıyorum. Herkes birbirine benziyor, ona benziyor, ona benziyor. Var ya. Sonursuz speed. He, sen ne bakıyorsun la? Tipe bak, gözlere bak. Hadi abi ya, birisi boşalsa da girsem. Şifre istedim bu benden. İstemedi herhalde. Hadi abi ya, millet şuraya dizilmiş böyle. Aha. Vallahi aha. Çık. Şifre istiyormuş. Beyler şansı görüyor musunuz? Yine aynı yer ya. Yine ya. Şimdi ben direkt yine şuraya yardıracağım. Bu sefer aynı yerlere gitmeyeceğim. Değişik oynayacağım bu sefer. Beyler 5 dakikalığına videoyu dur.